Nasılsın bugün? Gel bakalım mama koyalım. Bakalım mama bitmiş mi? Oo, mamayı temizlemişsin, dibini görmüşsün. Her zamanki gibi tabii. Gel bakalım. Günlük kabından ölçeğinden birazcık ekliyorum. Bu kadar yeter bence. Ay kıyamam sana. <laughs> Yetmez mi? Biraz daha ekleyeyim. E, o kadar da yeter artık. Ye bir zahmet. Ne oldu? Niye yemedin? Mama istemiyor muydun? Ne istiyorsun mesela şu an? Taranmak mı? O zaman tarayalım seni. Hadi gel. Evet Şakir. Gel bakalım şimdi seni tarıyoruz. İlk baş bunun altından birazcık al. Aa bak sabah senin gözlerini silmeyi unutmuşuz. Bunu yeri gözlerini de silelim. Babası bize peçete getirir misin? Yedin mi? Aferin sana. Gözlerini de silelim. Sonra. Ay hayvanı korkuttun. <laughs> Ne biçim vermek öyle. <laughs> Korkma Şakir, sen korkma aşkım. Baba arada böyle ani <laughs> hareketler yapabiliyor. Gel ben senin gözlerini sileceğim şimdi. Ah benim canım. Öteki gözünü de silelim. Düşersin işte öyle. Kendini atarsan. Kendini atmazsan düşmezsin anneciğim.
Tamam. Şimdi gel bakalım. Gel. Yat bakalım buraya. Evet, işte böyle. Şimdi her yerimiz tüy olsun. Birazcık. Ben bir kollarımı sıkayım. Sen bunu mu istiyorsun? Al. Şakir elektriklenme oldu. Çatır çutur sesler geliyor vallahi. Lütfen kuyruğunu hareket ettirme çok. Çünkü kuyruğunu hareket edince her yer tüy oluyor. Dağılıyor. Oh, sabah güneşinde taranma keyfi. Şakir Bey, kahvenizi de yanınızda ister misiniz? Babanız da isterseniz el masajınızı yapsın. Bayılırsın tabii pati masajına. Herkes bayılır. Bize yapan yok. Sen de bizi tara. Olmaz mı? Belediye mi tarasın bizi? Ben sana öyle diyor muyum? Ayıp sana Şakir. Bugün gözlerim bayıldı bakıyorum. <laughs> Çiçeğim, dönüp dönüp durma olduğun yerde yüz tur. Bu tüy dökme dönemi bitsin de rahatlasak. Sen de yalanmaktan bitap düştün artık. Şakir, bugün seninle parka çıkalım mı aşağıya? Baksana hava ne kadar güzel. Hem sen de ilk kez dışarısını görmüş olursun. İlk defa bir çime basmış olursun. Ne dersin?
Bence de. Bir keşfet şu dünyayı. Geldin kırk beş yaşına. Bakalım nasıl tepkiler vereceksin. Bence çok korkacaksın ama bakalım. Göbeğini de aç. Arkadaşlar furminatör tarağının linkini isteyen arkadaşlar oluyor bende. Çünkü çoğu yerde fiyatlar çok değişik. Ve bazı ürünler bandrolsüz ve orijinal olmuyor. Orijinal olmayan ürünlerin fiyatları genellikle düşük oluyor ve böyle taradığınızda tüyleri tam anlamıyla kökten almıyor, üstten koparıyor ve bazılarında da derisinde hasar bırakıyormuş, fazla kesiyormuş kediyi. O yüzden Instagram'dan ben link bırakıyorum genelde bu ürün için. Link isteyen arkadaşlar oradan ulaşabilirler. Evet, Instagram'da ayrıyeten Şakir'in günlük hallerini de izleyebilirsiniz. Oradan paylaşımlar yapıyoruz. Şebek Şakir'imizi. Şakir bunlardan da galiba bir şapka falan çıkar. Öyle duruyor. Arkadaşlar Şakir'in taranması bitti. Gördüğünüz gibi çıkan tüyleri bu kadar. Şu an kışlık tüylerini döktükleri için aşırı derecede bir tüy dökümü var. Tüyleri bu şekilde taradıktan sonra tabii her tarafımız tüy oluyor bizim de. Ben şu rulolarla üstümdeki tüyleri alıyorum. Şöyle size de göstereyim. Bu rulolar kıyafetlerde daha çok işe yarıyor. Böyle. Bir de şunlar var. Bunları genellikle ben koltuklarda kullanıyorum. Şu şekilde yön çizelgesi var şurada. Diyelim ki şu kolumdaki tüyleri göstereyim bari.
Yani bir rulo kadar değil sanırım, değil mi? Yani tam anlamıyla almıyor. Rulo direkt yapıştırıyor çünkü. Ama bu koltukta çok işlevsel. Koltukta aşırı derecede güzel topluyor tüyleri. Ama kıyafetlerde biraz sıkıntılı. O yüzden ruloları kıyafetlerde, bunu da koltuklarınızda kullanabilirsiniz. İkisi de çok işlevsel ve hayat kurtarıcı ürünler. Şimdi Şakir'i hazırlayalım ve dışarı çıkalım. Tam bir bahar havası. Değil mi Şakir? Herkese selam arkadaşlar. Bugün Şakir'i ilk defa böyle dışarı çıkardım. Ve e, tasma aldık, bir vücut tasması. Onunla birlikte tabii ki de. Kapağını ilk defa açacağım dışarıda. Biraz tedirginim ama bakalım, hem bu güzel havayı değerlendirmek istiyoruz. Hem de Şakir'i ilk kez dışarıla tanıştırmak istiyoruz. Bakalım ne tepki verecek. Minnoşum, bak bunlar çim. Şimdi evet, dışarısı burası. Güneş de var, çok güzel hava. Şimdi şöyle ben kilimimi yayayım buraya. Sen de yanımızda. Ne demek niye çıkardınız ya? Evde ne yapacaktın bu güneşli havada? Bilgisayar mı oynayacaksın? Zamane gençleri ya. Güneşli havada dışarı çıkmazlar. Evde kalmak isterler. Hop, şöyle güzel bir. Ama söylendi Şakir. O zaman koltuğa otur. Sana güzel bir yer yapıyorum. Ya. Açıyorum ben Şakir'i. Kol tutalım da. Belki kendini salar malar.
Tamam korkma korkma.
Şakir nasıl çıkarmayı başarıyorsun bu kollarını ya? Tövbe yarabbim, aklım çıktı ya öyle görünce.
Hemen çıkarıyor gene bak kolunu.
Bir tanesi. Gel, gir içine. Gir içine aşkım. Şakir az önce bizi korkuttu çünkü <laughs> bu vücut tasmasından iki ayağını da çıkarmıştı. Tabii ben onu öyle iki ayağında çık görünce direkt kapattım hemen. Yani çok korktum Mahmut'a, hemen çık, hemen kapat bunu dedim. Çünkü ani bir harekette kaçar maçar diye tırstım açıkçası. Şimdi bir
Biz hayvandan daha çok korkuyoruz.
<laughs> o şimdi hala dışarısını keşfetmeye çalışıyor. Dışarıya çıkmak istiyor. Evet, açtık seni. Çıkmak ister misin? Ama bizi korkutmadan çık, tamam mı? İstersen bir çimlere bas bakalım ayağını. Nasıl hissedeceksin? Senin o kafanı yerim. <laughs> Nasıl çıkartıyor kafasını? Şu kufeyi aramaya mı gideceksin? Ne yapacaksın Şakir?
Fırsat bu fırsat diyor. Dombili.
Ya ses yapmazsanız seviniriz. <laughs> Sana malt verelim mi? İster misin? Bir dakika.
Malta asla hayır demem. Maltıyı alacaksın oğlum, kapağı değil. Sinek gördü, sinek git buradan.
Sinek mi?
Malt malt. En sevdiğin. Bayılırsın.
Burada bir sürü sinek var Şakir. Hepsini kovalarsan yandık yani.
O sineğe bak. Sinek. Ha, gene çıktı.
Gelecek mi bana? Evini mi istiyorsun yoksa? Beğenmedin mi dışarısını? Ama çok güzel burası bak. Yemyeşil bir yer.
Kuşları mı dinliyorsun? Güzel ötüyorlar mı?
Arkadaşlar kedinizin ağzı açık bu şekilde davranıyorsa bu birazcık strese girdiği anlamına geliyor. E, alışık olmadığı bir durum. Birazcık zaman tanımanız lazım ona.
Evet. İlk defa bir dışarıda deneyimi yaşadı şu an Şakir. Büyük ihtimal bu miyavlamaların sebebi de artık eve gidelim demesi.
Olabilir.
<laughs> Siz baba oğul ne yapıyorsunuz? Dışarı mı çıktınız? <laughs> Ay! Bir tane. Senin yanaklarını yerim ben, yanaklarını yerim senin. Oo, minnoşum.
Üşüdü galiba, birazcık titriyor.
Korkudan da olabilir ya. Gel.
Şu an beyni her şeyi algılıyor. Kafayı yiyecek hayvan.
Baksana nasıl koku alıyor.
Titriyor. Titriyor titriyor şu an. Tamam, bence bu deneyim bu kadar yeter ona ilk sefer için.
Hadi eve gidiyoruz anneciğim, tamam.
Tamam canım oğlum, canım oğlum, tamam.
Gel. Gel bir tanem. Ah benim minnoşum, gir yuvana. Gir aşkım. Ne kadar çabuk adapte oldun sen böyle. Aferin sana.
Oo, oldu bu iş.
Ay fıstık. Tamam, gir yuvana, eve götüreceğim seni. Gel.
Ya Şakir Bey, siz evde rahatsınız. Dışarıdaki kediler ne yapsın?
<laughs> Ne yapıyorsun aşkım? Şu an ilk defa Şakir bana böyle sarılıyor. Büyük ihtimal onu bırakacağımı sandı galiba. Ya da kokumu tanıdığı için yanımda olmak istiyor. Aşkım ben seni bırakır mıyım ya? Sen delirdin herhalde. Canım bebeğim benim. Sen benim oğlumsun. Ah kıyamam ben sana. Oh.
Sakinledi. Titriyor mu?
Yo, titremiyor.
Sakinledi. Bak miyavlaması da sustu.
Benim canım. Canım. Hep gene ana sevgisi işte, ne yapacaksın?
Tabii harçlığı babadan iste, sevgiyi anadan iste. İyi iş.
Gidelim mi eve, ister misin aşkım?
Kameraya da bakmayı ihmal etmeyiz.
Sal istersen yere birazcık.
Yok ya, korkuyorum. Tasmadan çıkar mı kar? Hadi eve gidelim.
Korkacak bir şey yok be. Adapte olmaya başladı.
Girecek misin içine? Gir. Gir bir tane. Hadi biz eve gidiyoruz. Girdik içine. Tamam, ben götüreceğim şimdi aşkımı eve. O benim canım. Kuyruğunu da sok içeriye, sıkışmasın burada. Hadi bir tanem, kuyruğun kaldı. <laughs> Dışarıda kaldı anneciğim, kuyruğunu soksana. Uhu. Orada kimse var mı? Ah. Bu dışarısı bizim için bu kadar yeter. Ben de çok korktum. O da çok korktu. Strese girdi biraz. İlk deneyimi olduğu için. Ama ilk deneyime göre yine de güzeldi bence. Böyle havalar güzel olduğunda yine bunu deneyebiliriz. Hadi bakalım şimdi eve gidelim.